Merhaba arkadaşlar, benim Ahmet, sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ama yan hesabımdayım gördüğünüz gibi. Ana hesabıma 9 gündür giremiyorum çünkü banlandı. Gördüğünüz gibi şöyle diğer hesaplarıma girebiliyorum sadece, yan hesaplarıma. Şöyle göstereyim. Bu Sosyop'i var Squeak'le. Bir tane Sandy'li hesabım var. Bir de Spike'lı hesabım var. Sadece bunlara da girebiliyorum. Bir de başka hesaplarım var. Onlara da girebilirim de girmeye üşeniyorum. Bu arada şu Sosyopi hesabında Zalim Bibi mücadelesini kazandım. Şöyle göstereyim. Ben Zalim Bibi ama 79 taş sanıyordum. 49 taşmış. Daha yeni gördüm. Şöyle göstereyim. Zalim Bibi mücadelesini kazandım. Ama yani sadece görünüşü var. Hiç böyle özel şey yok. Sadece vuruş efekti falan öyle şey. Değiş. Vuruş efekti falan yok yani. Şöyle göstereyim, normal Bibi gibi. Sesi falan da yok özel. Hesabım nasıl banlandı onu söyleyeyim. Şu gördüğünüz gibi şu efsane var ya, şu Muhammed. Bunun eski hesabı vardı. Onun hesabını kurtarmaya çalışıyordum. Bir iyilik yapalım dedik. Sonra işte tam hesabınız bulundu falan dedi. Bekleyin dedi. Sonra sabahleyin ben yattım o zaman. Sabahleyin bir kalktım dedi. Yani hesabınız 31 gün boyunca banlanmıştır falan dedi. Şöyle göstereyim. Hatta gerçek hesabı girip göstereceğim. Buraya bir sansür falan eklerim ya da keserim, bilmiyorum. Nasıl banlandığını yani ben de anlamadım. Çok saçma. Hemen ben şöyle kodu girip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi hesabıma giriyorum. Mesela şimdi hesaba girmeye çalışıyorum. Ve bam. Engellendiğin hesap çalma teşebbüsü nedeniyle hesabınız 31 <laughs> gün boyunca engellendi. Kural ihlallerinin tekrar etmesi hesabınızın kalıcı olarak engellemesine neden olacaktır diyor. Burada tamam dersem yine başlatıyor, sonra şey oluyor.
Böyle olduğunu yani verileri sil dedim. Uygulama ayarlarından. Şöyle verileri temizle. Neden böyle olduğunu ben de anlamadım yani. Bir iyilik yapalım dedik. Kendimize kötülük yaptık. Burada da <laughs> farklı farklı şey var. ES var. Bir sıra çekerim. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Şuradan oyunlarıma da bakabilirsiniz. Bu arada buradan çekmemi istediğiniz oyunlar varsa söyleyebilirsiniz. Brawl Stars var, PUBG falan var. PES zaten çekiyorum. Roblox fazla sevmiyorum. Zaten oynamıyorum fazla. Minecraft var, Asphalt 8 falan var. Bu Simulator hileli indirdim ben onda. Bütün otobüslerim var. <laughs> Neyse. DLS var. DLS'de takımım yine biraz iyi. Kafa topu falan var. Kafa topunu eskiden çok oynardım ya.
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be, aga be.
Şöyle göstereyim. Şifre. Giremiyorum. Neyse. Kafa topunu eskiden en sevdiğim oyunu Brawl Stars çıkmadan önce. Yani oynamadan önce. Ben kafa topunu bayağı eskiden oynardım. Bayağı güzel bir oyundu. Eskiden. Şimdi hiç yani oyuna bile girmiyorum. Sadece böyle ara sıra bir böyle şey. Mesela bir iki aydır girmiyorum oyuna. Daha yeni girdim. 62 bin taraftarım var. Şöyle göstereyim hatta hesabımı. Oyun süresi 25 ay. Gördüğünüz gibi ama yani 6 ay sonra falan şey olmuştu. Eskiden sevdiğim oyundu.
FBI, open up!
Şu maçın oyuncusuna bakalım. Ücretsiz oyna dedim. Kesinlikle kırmızı kart göreceğim. Hayret. Görmedim. Şimdi yine bunu açalım. Yine aynı şeyi açacağım. Yine aynı şeyi açacağım. <laughs> Biliyordum böyle olacağını.
Şimdi bu çarkı çevireceğim ama hiçbir şey çıkmayacak tabii ki. Çevirdim.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Yaşar. Yaşar hazırlanıyor. Yaşar. Hadi. Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış.
8 tane enerji içeceğini ben ne yapayım ya. Neyse. Burada videomuzun sonuna gidelim arkadaşlar. Dur, diğer oyunları da göstereyim öyle. Kafa topu var. Yani girdik zaten, neyse. Car Parking var. Onu ta en son 4-5 ay önce falan oynadım. Score Match var. FIFA falan var. Nulls Brawl. Nulls Brawl'da da hileli Brawl Stars gibi. Clash Royale, Kral Şakir şeyi var. Ama oynamıyorum. <laughs> Modern Combat var. O oyunu eskiden çok seviyordum. 2-3 ay önce oynuyordum. Yok, 2-3 ayda değil, abartmayalım. Bir buçuk ay önce bayağı çok seviyordum, oynuyordum. Clash Quest. <laughs> Dur. Aa, telif yiyeceğiz, telif. Belki telif yiyebiliriz, neyse. Standoff 2 var. Perfect Kick var. Tom'u arkadaşım indirmişti. Ben de heveslendim, ondan indirdim. Clash of Clans var. PLS var. TAS var. Şurada araba oyunu var. Taksi simülatör var. Sonra otobüs kamyonları falan var. Trafik Tour var. Bir de Stumble Guys falan var. Bunları hepsini çekmeyi düşünüyorum. Şu ES çekeceğim. Ama çekmek de istemiyorum <laughs> bir yandan. Neyse. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
The dreamers finally wake up. Don't wake me, I'm not dreaming. Don't wake me, I'm not dreaming. Fast times couldn't ever hold me down. Lost love, sweeter when it's finally found. I got the strangest feeling.